bin beş yüz on dokuz yılında Portekizli kaşif Ferdinand Magellan, dünyanın çevresini dolaşmak üzere çıktığı yolculuk sırasında Güney Amerika'da karşılaştığı altın işçiliklerinden hayranlıkla bahsetmiştir. Bu altın işçilikler dünyanın başka hiçbir yerinde eşine rastlanamaz gibi görünüyordu. Ancak Magellan bu zanaat eserlerinin kaynağı ve önemi konusunda birçok konuda yanılıyordu. Altın, yerli halk için sadece bir süs değil, aynı zamanda sosyal statüyü ve ruhani gücü temsil eden kutsal bir maddeydi. Yerli halk, altını nehir yataklarından topluyor, ardından dini ritüellerde kullanılan maskelere ve süs eşyalarına dönüştürüyordu. Ancak Avrupalılar için altın tamamen farklı bir anlam taşıyordu: güç ve zenginlik. Bu bölgeden toplanan tonlarca altın Avrupa'ya taşındı ve yeni dünyanın doğal kaynaklarının sömürülmesinin ilk örneklerinden biri oldu. Altının Avrupa'ya akışı kıtanın ekonomik yapısını değiştirmekle kalmadı, sanatta ve kültürde de yeni bir dönemin başlangıcı oldu. on altıncı yüzyılda Avrupa'daki kiliseler altını görkemli vitraylarda, heykellerde ve mihrap süslemelerinde kullandı.
Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Örneğin İtalya'daki Rönesans ustalarının tablolarında altın yapraklar cenneti temsil ediyordu. Altın, zenginliğin yanı sıra ilahi olanı ifade eden bir araç haline geldi. Değerli madenlerin ticareti, İpek Yolu gibi eski ticaret yollarında da sıkça görülüyordu. Bu geniş ticaret ağı sadece malların değil, fikirlerin de taşındığı bir yoldu. Örneğin yedinci yüzyılda Orta Asya'da üretilen seramikler, Çin porseleninin zarafetiyle Pers motiflerini birleştiriyordu. Bu eserler, kültürlerin bir araya gelerek yeni stiller yaratmasını sağladı. Kültürel etkileşimlerin etkilerini Japonya'dan Avrupa'ya kadar birçok yerde görebiliriz. Japon sanatında ukiyo-e tarzındaki ahşap baskılar on dokuzuncu yüzyılda Avrupalı sanatçıları derinden etkiledi. Vincent van Gogh bu eserlerden ilham alarak Japon motiflerini resimlerine taşıdı. Bu, sanatın sınırları aşarak evrensel bir dile dönüştüğünün çarpıcı bir örneğidir. Ancak bu etkileşimler her zaman barışçıl yollarla gerçekleşmedi. Haçlı seferleri sırasında Avrupa ve Orta Doğu arasındaki askeri çatışmalar aynı zamanda malzeme ve bilgi alışverişine de yol açtı. Bu dönemde Avrupa'ya getirilen cam işçiliği teknikleri ve geometrik desenler gotik mimaride kullanılmaya başlandı. İslam dünyasından gelen zengin renk paleti Avrupa sanatının gelişiminde büyük bir rol oynadı. Bu etkileşimler yalnızca sanatta değil, aynı zamanda bilim ve teknolojide de derin etkiler bırakmıştır. İslam dünyasından Avrupa'ya yayılan tıp bilgisi, modern tıbbın temellerini atarken, Çin'den gelen kağıt yapımı ve matbaa teknikleri bilginin hızla yayılmasını sağlamış ve aydınlanma çağına giden yolu açmıştır. Batı'da yapılan bilimsel ilerlemeler Doğu kültürlerinin katkılarıyla daha da güçlenmiş, yenilikçi düşünceler birleşerek dünya çapında bir değişim yaratmıştır. Günümüzde hala bu kültürel etkileşimlerin izlerini görmekteyiz. Sanatçılar, geçmişin hikayelerini ve tekniklerini bugünün yenilikleriyle birleştirerek evrensel bir miras yaratıyor. Bu miras, farklı kültürlerin bir araya gelerek nasıl ilham verici eserler ortaya koyduğunun kanıtıdır.
Kültürler arasındaki sınırların her geçen gün daha da silindiği bir dünyada sanatın gücü insanlık tarihindeki en önemli birleştirici faktörlerden biri olmaya devam ediyor. Sanat, tarih boyunca olduğu gibi bugün de kültürler arasındaki sınırları aşan bir köprü olmaya devam ediyor. Bu bağların korunması ve gelecek nesillere aktarılması kültürel mirasın devamlılığı için büyük önem taşımaktadır. Örneğin Osmanlı çinilerinde görülen Asya motifleriyle İslam sanatının birleşimi bu zengin mirasın eşsiz örneklerindendir. Bu tür kültürel miraslar geleceğe taşınarak dünya sanatının evriminde önemli bir rol oynamaktadır.